Merhaba arkadaşlar, ben PesEmpire nokta com'dan e, Buğra bin dokuz yüz yedi. Bugün sizlere yeni çıkan sü-, e, sürüm V bir ve V ikiyi barındıran RE-PACK e, kurulumunu göstereceğim. İlk önce hemen kurulumumuza geçelim. RE-PACK e, sürümü bildiğiniz gibi yirmi altı parttan oluşuyor. Ve bu yirmi altı parttan hemen kuruluma geçelim dediğim gibi. Part bire tıklıyoruz. Dosyaları çıkart veya buraya çıkartı tıklayarak buraya çıkart derseniz aynı dizine çıkartacaktır. Çıkarıyoruz. Revelation, Revelation RE-PACK. Ee, gördüğünüz gibi hemen geliyor. Ee, açtığınızda üç tane dosyayla karşılaşıyorsunuz. Belgelerim, Program Data ve Program Files'la. Ee, hemen bunları, e, uygun klasörlere atalım. Belgelerimi açıyoruz. Konami kopyasını kopya-, kopyala ve belgelerim klasörüne giriyoruz. Ee, onun dizindeki Konami klasörü değiştiriyoruz. Yapıştır kısa yoluyla. Gelen sorulara evet diyoruz. Ben daha önceden yaptığım için şimdi yapmama gerek kalmıyor. Daha sonrasında, e, Program Files'a geçelim. Program Files'ı açıyoruz. İçindeki Konami dosyasını, e, kopyala. Bilgisayarım yerel disk C, Program Files ve Konami, evet gördüğünüz gibi yine yapıştır yaparak değiştiriyoruz. Gelen sorulara evet diyoruz ve, e, bu biraz uzun sürebilir. Sabırla yüklenmesini bekliyoruz. E, daha sonrasında Program Data klasöründe Application Data yolunu açacağız. Bazı bilgisayarlarda bu yolu açabilirsiniz. App Data yüzdelik işaretleri içinde yazarsanız açabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi Konami klasörü var. Ee, Konami, buradaki Konami klasörünü de kopyala. O dizindeki, e, Konami klasörünün olduğu dizini yapıştır diyoruz. Gelen sorulara evet diyoruz. E, ki yamamız böyle kurulmuş oluyor. Daha sonrasında yamamızı, e, açmak için Program Files klasörünün içindeki Konami'ye giriyorsunuz. Pro Evolution Soccer geliyor. Daha sonrasında PesEmpire Revolution iki bin on dört arayüz. Sağ tıklıyoruz. Gönder diyoruz ve masa üstüne kısa yol oluştur diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kısa yolu masa üstüne oluşuyor. Daha sonrasında açtığınızda, e, yönetici olarak açmanızı tavsiye ederim. Açılacaktır. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Daha sonra oyuna girebilirsiniz. Oldukça şık bir tasarıma sahip. Ee, sorunlarınız, sorunlarınız ve, e, merak ettiğiniz, merak ettikleriniz için w w w nokta pesempire nokta com adresinden bize ulaşabilirsiniz. Ee, herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.